Meydanda nasıl coştu? Mahallenin muhtarları ve böyle mi olacaktı'nın yıldızları Açelya'nın düğününde nasıl coştular? Az sonra Harika Pazar'da. Harika Pazar reklamlardan sonra devam edecek.
Gurbetçiler 35.80 ile 1-7 Haziran haftasının izlenme payı en yüksek dizisi oldu. Türkiye gurbetçileri çok seviyor.
Yani bu tencerede yapılan yemekler kesinlikle yanmaz.
Ay kocacığım bize tencere satıyordu.
De ki annen her kapının önünden birisi geçtiğinde senin ayak sesin zannediyormuş.
Oğuz için nerede hata yaptık diye düşünüyorum baba.
O şimdi bir fırtınanın sarhoşluğunu yaşıyor.
Peki o şarkıcı Lale kim? Gözlerimle gördüm sizi.
Ama bundan sonra yok oluşumu, yıkılışımı zevkle görüp izleyeceksin. Şimdi buraya nasıl geldiysen hemen git, tamam. Hemen git. Defol git, defol Eda!
Çık git diyorum sana, defol! Hadi!
Gurbetçiler yarın akşam ATV'de.